Herkese merhaba arkadaşlar, Kunter in Bali kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda tabii beni belki de ilk defa bilgisayarla görüyorsunuz. Arkadaşlar hem yorumları okuyacağım, hem ben yorumlara cevap veriyorum, bazılarınız görmüyor, onlara cevap vereceğim. Hem sorulara cevap vereceğim, hem de bana Instagram'dan gelen DM'leri okuyacağım arkadaşlar. O yüzden de bilgisayar bugün önümde açık olacak. <clears throat> Biraz soru cevap şeklinde bir videoyla karşınızda olacağım. Şimdi ilk olarak biraz YouTube yorumlarından başlayalım. Öncelikle en çok sorulan soru şu arkadaşlar. Son videolara bakıyorum. Tabi Instagram'ın yasaklandığı bugünlerde nasıl iletişim kurarız onu da bilmiyorum ama bana Instagram'dan ya da mailden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresim Kunter in Bali. Kendi kişisel adresimden de yazabilirsiniz mkunter23 ya da bana mail atabilirsiniz arkadaşlar. kunterinbali@gmail.com'dan bana her türlü ulaşım sağlayabilirsiniz. Oradan kontak kurarız. Ondan sonra da ben size WhatsApp numaramı veririm. Şimdi WhatsApp numaramı buraya yazsam arkadaşlar, inanın ne telefon susar ne de saat farkını biraz arkadaşlar hala anlayamamış durumda. Arayanlar oluyor, gece vakti uykulu oluyorum vesaire. O yüzden de WhatsApp numarasını benimle iletişime geçtikten sonra size seve seve veririm arkadaşlar. O yüzden ilk soruya böyle cevap vermiş olayım. Nereden iletişim kurabiliriz? Benimle Instagram ya da mail üzerinden iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gelelim biraz sorulara. Evet. Mesela şurada hemen görüyorum bir tane yorum. Ev veya motor almak şirket üzerine olabilir dedim. Vize türü 1-2 yıllık vesaire vesaire. Şimdi ev motor alma olayı arkadaşlar daha önceki videolarda da bahsettim. Bu da bir soru olduğu için cevaplamış olayım sizler için. Leasehold ya da freehold bir günlükte kiralayabilirsiniz. Ev sahibiniz yani mal sahibiniz ya da motor sahibiniz veriyorsa 30 yılda kiralayabilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta buraya herkes yatırıma vesaire gelmiyor. Burada yaşamak isteyenler var. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Burası benim kaldığım guest house. Ben aydan aya ödüyorum arkadaşlar ve benim üst katımı daha önce başka arkadaşlarıma 10 günlük, 15 günlük, 20 günlük, bir haftalık kiraladığımız da oldu. Karşı tarafında Avustralyalı yaşlı bir çift kalıyor. Onlar iki katı 15 yıl kiralamışlar. Hep söylüyorum, yaptığınız anlaşmaya göre, bütçenize göre 1 yıl ya da 30 yılda kiralama yapabilirsiniz. Bu motorlar için de geçerli ama motorları genelde hani geldiğiniz gün sayısı kadar ya da burada kalıyorsanız arkadaşlar aydan aya kiralayabilirsiniz. Baktınız sıkıldınız aynı motordan, başka bir motora geçmek istediniz. Bir ay sonra hemen değişiklik yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu soruya da böyle cevap vermiş olayım.
Şimdi bir soruda şöyle, oraya geldiğimizde seninle görüşebilir miyiz? Dediğim gibi Instagram'dan ya da mail atarsanız hay hay her türlü görüşebiliriz, tanışırız, çay kahve içeriz, fikir alışverişi yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bir arkadaş yayıncı bu videoda söylememiş de kendinizi çalışamıyorsunuz vesaire. Şimdi yayıncı, ben de ona cevap yazmıştım. Merhaba ben yayıncı diye. Arkadaşlar ben daha önceki videolarımda söylediğim için bu videoda söylememiştim. O yüzden yine söyleyeyim. Investor kitas aldığınız zaman çalışamıyorsunuz. Burada Endonez çalıştırabilirsiniz. Working kitasınızı ödediğiniz zaman da çalışabiliyorsunuz. Bu bilgi kirliliğini de artık yok edelim diyorum. Şimdi arkadaşlar burada gene videolardaki yorumlardan bir tane çok güzel bir soru gördüm. Ona cevap vermişim ama bir de videoda vereyim. Diyor ki arkadaş, bir sorum olacak. Mesleğim turizm, otellerde çalışmak istesem oteller yabancı çalıştırıyor mu? İş kurmak yerine otel veya acentede çalışmak mümkün mü? Arkadaşlar burada bir sürü resort otel var, büyük otel var. İrili ufaklı bir sürü otel var. Bunlar tabii ki de yabancı çalıştırıyor. Çalıştırmıyor diye bir şey yok. Şimdi Hilton'un müdürü yabancı. Ya da efendime söyleyeyim Kempinski'nin müdürü Endonez değil. Bunlar tamamen sizin CV'nizle, mesleki birikiminizle, onlarla kontak kurmanızla olacak şeyler. Burada kesinlikle yabancı çalıştırmıyorlar gibi bir şey söz konusu değil. Burada çalışan yabancı da çok. O yüzden mesleğinizle ilgili burada gördüğünüz, sevdiğiniz, beğendiğiniz yerler varsa, bu sadece turizmle ilgili değil, mail atarak ya da onların iletişim numaralarını bularak kontağa geçerseniz sizden CV isterler. Mesleki yeterliliğinizi de görürlerse sizi işe alırlar arkadaşlar. Dediğim gibi bu her sektör için geçerli. Ama turizmde şöyle bir şey var. Burada turizm işini, yani pariwisata diye geçer burada. Pariwisata işini sadece Endonezler yapabiliyor. Siz çalışan olabilirsiniz. Ama guide olarak da bir Endonez olmak zorunda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Turizm işi burada zannedildiği kadar kolay değil. Yine bir müthiş bir soru gelmiş. Diyor ki arkadaş, Bali'de şirket kurmak için 60 yaş sınırı olduğunu duydum. Bu konuyla ilgili bilginiz var mı? Arkadaşlar Bali'de şirket kurmakla ilgili herhangi bir yaş sınırı yok. 60 yaş üstleri emekli vizesine başvurabiliyor. O yüzden yani retired vizeye başvurabiliyor. O yüzden öyle bir yaş sınırı yok. Bu sorunun da cevabını vermiş olayım. Gene müthiş bir soru gelmiş arkadaşlar. Diyor ki arkadaş, erkek arkadaşımla Bali'ye yerleşmeyi düşünüyorum. 2 aylık görmek için ne kadar bir bütçe ayıralım? Yani soru çok daha uzun ama ben size özet geçiyorum. Arkadaşlar kişi başı aylık 1000 dolara burada çok güzel hem tatil yaparsınız hem gözlem yaparsınız. Aylık 1000 dolar ayırmanızı öneririm. Kişi başı arkadaşlar. Buna motor vesaire, ev, yiyecek, içecek her şey dahil diyeyim.
Çünkü burada tatil yapmaya gelenlerle gözlem yapmaya gelenler arasında çok büyük fark var. Zaten bu dönem daha önce de söylemiştim, çok yoğunuz. Türkler geliyor. Tatile geliyorlar. Tabii yerleşmek kolay bir karar değil arkadaşlar. Takdir edersiniz ki herkesin bir hayatı var, zor. Kolay değil ama dediğim gibi yani aylık 1000 dolar kişi başı sizi burada çok rahat bir şekilde hem tatilinizi yaptırır hem de gözlem yapmanızı sağlar arkadaşlar. Yine tabii ki de en çok sorulan sorulardan birisi, yani bir restoran açtık, kendimiz çalışabiliyor muyuz? Arkadaşlar yine söylüyorum, working kitasınızı ödediğiniz sürece kendiniz de çalışabilirsiniz. İki ortaktan sadece bir kişiyi ödeyebilirsiniz. Bu da ek bilgi olarak aklınızda olsun. Yine bir soru gelmiş. Bir aylık villa tutmak istiyorsak ilk etapta hangi siteyi kullanmalıyız? Öncelikle Türkiye'den kesinlikle bir aylık hiçbir yere para ödemeyin arkadaşlar. Hangi siteyi kullanmak istiyorsunuz? Bu işler burada Facebook Marketplace'te dönüyor. Neden bir aylık para ödemeyin diyorum? Bali'de özellikle, bu dünyanın her yerinde öyledir ama fotoğrafta gördüğünüz evle geldiğiniz ev arasında çok farklı olur. O yüzden ilk etapta bir haftalık 3-5 günlük ödeyin. Ondan sonra görüp beğendikten sonra bir aylık parayı ödemenizi öneririm arkadaşlar. Bu da dediğim gibi hem bu soruya cevap olsun hem de size bir ek bilgi olsun. Evet, müthiş bir soru gelmiş. Bu tatile gelmek isteyenlerle alakalı. Diyor ki bir ay kalabiliyoruz, artı bir ay daha uzatabiliyoruz diyor arkadaş. Bunu ne zaman yapıyoruz diyor. Ya benim size tavsiyem özellikle seremonilere kalmamak için arkadaşlar bir 10 gün öncesinde isterseniz kendiniz de göç idaresine, immigration'a gidip yapabilirsiniz. İsterseniz de herhangi bir vize firmasıyla anlaşıp onlar sizin yerinize işleri halledebilir arkadaşlar. Bu çok zor bir şey değil ama benim size tavsiyem bir 10 gün öncesinden halledin. Seremoni olur, bayram olur, bir şey olur. Üzülmeyin. Ondan sonra kaldığınız gün kadar ekstra bir cezası var. Yanlış bilmiyorsam günlük 25 dolar gibi bir ücreti var. Vize uzatma yapmazsanız. O yüzden bir 10 gün öncesinde giderseniz ya bir vize firmasıyla anlaşıp ya da kendiniz de halledebilirsiniz arkadaşlar. Bu soruya da böyle cevap vermiş olayım. Bu da tatile gelmek isteyenlere bir cevap olsun. Merhaba, Türkiye'den Bali Adası'na e-ticaret yapılabilir mi? Nasıl yaparız? Hangi ürünler satılır? Arkadaşlar dünyanın en meşhur, en ünlü adalarından birisi burası. Türkiye'den buraya ya da buradan Türkiye'ye her türlü e-ticaret yapılır. Ama tabii ne satılır ne gider? Benim size tavsiyem gelip pazarı kendiniz araştırmanız olur. Ama şöyle bir trik verebilirim. Buradan inanılmaz süs eşyası götürüyorlar, işte tahta, oyma şeyler vesaire. Türkiye'de bayağı tabak altlıkları gibi şeyler herhalde revaçta. Tabii biz ev hanımları daha çok bunları tercih ediyor. O aklınızın bir köşesinde olabilir arkadaşlar. Çok güzel bir soru gelmiş. Bu İş kurmak isteyenlere verdiğim tavsiyeler videosunda paket siparişli teslimatı web siteler mi kendisi, biz motorcu mu tutuyoruz arkadaşlar? Gojek ve Grab kendi motorcusunu gönderiyor. Paketi sizden alıp direkt götürüyor arkadaşlar. Siz de kendiniz bir WhatsApp hattı kurup oradan bir motorcu alıp sipariş verebilirsiniz. Yani siparişleri gönderebilirsiniz. Ama bir siteyle anlaşıyorsanız aracı, şoförleri onlar ayarlıyor arkadaşlar. Nusa Dua nasıl bir yer? Aile olarak yaşama uygun bir bölge mi? Bilginiz var mı? Bence Nusa Dua Bali'nin en güzel yerlerinden birisi. Bali'de her yer aileye uygundur arkadaşlar. Burada önemli olan ailede çocuk var mı? Çocuk varsa da okula gidecek mi? Okula yakın olursa hem çocuk için hem de sizler için daha uygun olur. Ama Nusa Dua bence Bali'nin en güzel bölgelerinden birisi. Zaten resort otellerin işte birkaç sene önce yapılan G20 zirvesinin de yapıldığı yer. Yine güzel bir soru gelmiş. Özellikle onu sorduğu için onu cevap vereyim. İngiliz ve Avustralyalı turistin ağırlıklı tatil noktası neresi demiş bir arkadaş. Küçük bir kafe vesaire düşünüyor anladığım kadarıyla. Biraz eksik yazmış. Turizm bilgim var vesaire de demiş. Seminyak arkadaşlar. Avustralyalı ve İngilizlerin en çok takıldığı bölge Seminyak. Birisi daha yazmış, takı aksesuar nasıl olur? Orada yapan çok var. Neden olmasın? Birisi şey yazmış, şirket kurulum ücreti ne kadar, Amerika'da şirket kurmaktan daha pahalı gibi gözüküyor vesaire demiş. Endonezya'da şirket kurmanın maliyetlerini zaten maliyetler videomda var. Bana Instagram ya da dediğim gibi mail üzerinden de yazarsanız daha detaylı da bilgi veririm. Kaç kişi gelmek istiyorsunuz, kaç kişiye kitas almak istiyorsunuz, çocuk var mı vesaire. Family kitas alınacak mı? Onun dışında Amerika'dan daha pahalı mı? Olabilir arkadaşlar ama Endonezya'da şirket kurmanın en büyük avantajı şirketi kurarken size 2 yıllık oturum veriyor arkadaşlar. Yani sonuçta bugün Türk pasaportunun gücü ortada. O yüzden bu fırsatın artık son demleri. 2 sene sonra buradayım yazmış arkadaş ama 2 sene sonra bu <laughs> investor kitas olayı kalır mı? Açıkçası bence kalmaz. O yüzden öyle bir niyetiniz varsa kitasınızı almasanız bile şirketi kurun dursun derim ben. Çok Bali'yi tanıtan varmış diyorlar yorumlarda arkadaşlar. Evet, özellikle ben geçen sene Mayıs ayında yerleştim buraya. Geçen sene Mayıs ayında yerleştikten sonra inanılmaz bir hype oldu arkadaşlar. Bali bu arada gerçekten yüksek seviyede her konuda. Yani hem tatil olarak hem yerleşme olarak gerçekten yüksek seviyede. Bir arkadaş şey yazmış, genelde videolara yorum yapan bir arkadaş. Turistik bölgeler haricinde hemen başka yerlerde araba almak mantıklı mı?
Daha bu yoruma da aynı yanıtı vermişim. Bali'de nerede olursanız olun araba almak mantıklı değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani Bali'de araba kesinlikle benim tavsiye ettiğim bir şey değil, bilginiz olsun. Motosiklet hırsızlığı var mı? Çok gelen sorulardan bir tanesi. Burada da bir yakaladım. Arkadaşlar Bali'de 10 milyona yakın motor var. Sizinki çalınıyorsa yapacak hiçbir şey yok. Büyük şanssızlık. Motosiklet hırsızlığı birkaç tane duymadım değil, duydum. Ama inanın kitlerseniz, yani her motorun kilidi var. Kitlerseniz bir sıkıntı yaşamazsınız ama kask hırsızlığı oluyor arkadaşlar. Kaskınız kaliteli iyi bir şeyse ya bagajınıza koyun ya da yanınıza alın arkadaşlar. Motosikletten ziyade kask hırsızlığı daha yaygın Bali'de. Uçak biletiyle alakalı sorular sormuş arkadaşlar. Bir arkadaş, yani uçak biletine yapabilecek bir şeyimiz yok maalesef. Erkenden almanızı tavsiye ederim. Bir de çok net söyleyeceğim, marka ismi de vereyim. Türk Hava Yolları almayın arkadaşlar. Kim gelse hem direkt geliyorlar hem de çok pahalı olduğunu söylüyorlar. Tamam direkt geliyor ama 2-3 katı fiyat, ne ikramlar ne hizmetten memnun değiller. Benim tavsiyem genel konuştuğum kadarıyla insanlardan Singapore Airlines arkadaşlar. Singapur aktarmalı geliyorlar. Çok da rahat ediyorlar. Bilginiz olsun. Müthiş bir yorum. Tabii böyle yorumları da duyuyoruz. Ula oğlum sen kafayı mı yedin? O paraya Bali'de WC'ye bile gidilmez. Ben de yanlış olan nedir? Söylerseniz yardımcı olayım size dedim. Arkadaşın adını vermeyeceğim. Adı yazıyor. Hani bana ulaşırsa konuşuruz. Hani Bali'de o paraya WC'ye bile gidilmez diyor. Demek ki biz WC'ye gitmeden yaşıyoruz Bali'de. Ne diyeyim? Bu da hangi video? Bali'de yaşam masrafları. Bu Ahmet'te çektiğim videoya gelmiş bir yorum arkadaşlar. Evet, bir arkadaş Bali'ye yerleşmek istiyoruz, size ulaşabilir miyiz demiş. Ben de bana Instagram'dan yazar mısınız dedim. Dediğim gibi mailde atabilirsiniz arkadaşlar. D12 vizesine online başvuru yapabiliyor muyuz demiş bir arkadaş. Arkadaşlar yapabilirsiniz diye biliyorum. Ha, benim size tavsiyem bir vize firmasıyla anlaşın arkadaşlar. Yani Endonezya hükümeti biraz bu konularda daha Endonezler para kazansın istiyor. Ha, benle anlaşın, başkasıyla anlaşın. Ha, benim size tavsiyem bir aracı kullanın arkadaşlar. Garantiye alın işinizi. İnternet hızları nasıl? Arkadaşlar benim yaşadığım guest house'da 200 megabit'e kadar internet kullanıyorum. Guest house'dan guest house'a değişiyor. Villa tutarsanız oranın internet paketini de yükseltebilirsiniz. Yani burada binlerce dijital nomad var. İnternet konusunda bir sıkıntı yaşamıyorlar arkadaşlar. Güzel bir soru var. 100 bin dolar yatırım yapmayı düşünüyorum. Bu para işe yarar mı? Arkadaşlar 100 bin dolar burada yatırım yapmak için ideal bir paradır. Bilginiz olsun. Tabii ki de sizin ne yapmak istediğinizle alakalıdır. 100 bin dolara bir yatırım yapabilirsiniz. Yani 10-15 bin dolara değil ama 100 bin dolara bir yatırım yapabilirsiniz. Tabii biraz şeyleri karıştırıyorsunuz. Ben genelde Rupiya söylüyorum. Milyon milyarı karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Onları da internetten çevirebilirsiniz. Size tam fiyat verebilmek için onları söylüyorum. O yüzden bilginiz olsun. Dolar da söylemeye çalışıyorum ama bazen ben de, çünkü burada yaşayınca rupiya çok alıştık açıkçası. O yüzden arkadaşlar öyle de bir şeyimiz oluyor. Yerel dili öğrenme şansımız var mı? Arkadaşlar buraya yerleştikten sonra yerel dili öğrenen Türkler var. O yüzden özel ders alırsanız ve lokal halkla haşır neşir olursanız yerel dili öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bali'de ortalama aylık giderler ne kadar? Ev kirası, kahve, pizza vesaire ne kadar demiş arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Ev kirası her bütçeye göre var. 100 dolardan 1000 dolara kadar. O bence burada düşüneceğiniz tek şey ev kirası olsun arkadaşlar. Bir 10 dakika uzakta oturursunuz, ev işini çözersiniz. Kahve, pizza ne kadar? 35 bin ila 60 bin rupiye arası değişir kahveler. Yani 2 ila 4 dolar arası değişir. 10 numara bir pizza yemek isterseniz, benim gibi aile boy yemiyorsanız da 10 dolar, 8-10 dolar arasına 10 numara pizza yersiniz arkadaşlar. Yani 100-150 bin rupiye arasına mükemmel pizzalar yiyebilirsiniz. Benim gibi biraz iştahınıza düşkünseniz, aile boyu yiyorsanız da o da 15-16 dolara falan mal olur. Bilginiz olsun. 8-10 dolara da mükemmel hamburgerler yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı dolgun dolgun etli. Evet, en çok gelen sorulardan biri, şimdi tekrar yakaladım. Arkadaşlar dönüş bileti alalım mı mevzusu. Ya bana soruyorsanız dönme niyetiniz varsa dönüş biletinizi alın arkadaşlar. Eğer buradan başka bir yere geçmek istiyorsanız, ya benim planım belli değil belki uzatırım diyorsanız, vereceğim en basit tavsiye de şu arkadaşlar. <clears throat> Bali'den Singapur, Kuala Lumpur, Bangkok'a bir tane bilet kestirin. Sigortalı alın. Onu da Bali'ye giriş yaptıktan sonra iptal edersiniz arkadaşlar. Böylece de bu problemi halletmiş olursunuz. Bakın, anlamadığınız ya da bizim anlatamadığımız konulardan birisi şu. Sizden kimse dönüş bileti istemiyor arkadaşlar. Sizden Bali'den çıkış bileti istiyor. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Bir yere giderseniz sizden ülkenize dönüş bileti istemez. Benim ülkemden çıkış bileti ister. Bali'ye geldiğinizde de Singapur, Kuala Lumpur'a bir bilet kestirirsiniz. Dediğim gibi sigortalı alırsanız da %90'ını iade alırsınız. Kapıda da hiçbir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Singapur videoma bence pahalı ülke değil. Yorum gelmiş, inanın Bali'den pahalı değil. Gözünüz korkmasın Singapur'da. Hong Kong çok pahalı, hep söylüyorum. Ama Singapur değil arkadaşlar. Bu şeyle ilgili çok soru gelmiş.
Yani işletme kurabilir miyiz, çökerler mi vesaire. Bakın arkadaşlar, Bali'de işletmelerin %90'ı yabancılara ait. Bunların hepsi kendi milletinden de adam çalıştırıyor, Endonezya çalıştırıyor. Yani bu burada verilen yok bir yabancı çalışıyor, 10 Endonez falan. Arkadaşlar bunlar belli başlı işletmeler için belli başlı kurallar. Bunlar hep eksik bilgiler. Sizden rica ediyorum, gelin burada kendiniz araştırın. Benimle de tanışın, beraber de araştıralım. Gözünüz korkmasın. Bakın ben Bali'ye gelin demiyorum. Bali'ye gelme niyetiniz varsa bundan vazgeçmeyin diyorum. Yani o öyle demiş, bu böyle demiş. Abi siz kendi hayatınıza bakın, rica ediyorum yani. Hiçbir problem yaşamazsınız. Spor salonlarının %90'ı yabancıların, işletmelerin %90'ı yabancıların. Ben buraya yerleştikten sonra 5-6 tane Türk restoranı açıldı. Hatta geçen gün bir tanesine gittim. Gayet de lezzetliydi. Ellerine sağlık onların da. İçeride de Antepli usta çalıştırıyorlarmış diye duydum. Yani zaten o lezzeti Antepli bir usta yakalardı yani. O Kunter konuşurken o kadar el kol sallamana hiç gerek yok, rahatsız edici demiş. Biraz öyle konuşuyorum, kusura bakma. <laughs> Endonezyalı bir vatandaşın sahip olduğu hakları, şirket kursanız da oturum izni alsanız da asla sahip olamazsınız. Sağlık çok yetersiz ve pahalı. Benim sağlıkla hiç işim olmadı arkadaşlar, Allah'a şükürler olsun. Sağlık pahalı ama burada yaşadıktan sonra ucuz yerlerde öğreniyorsunuz. Endonez vatandaşın sahip olduğu haklara sahip olamıyorsun mevzusu da şu şekilde. Arkadaşlar kavga etmeyin Endonez'le, herhangi bir problem yaşamayın. Kendinizi haklı çıkarmanız zor oluyor burada, bilginiz olsun. Hani trafikte vesairede zaten bir problem yaşamazsınız burada ama yaşarsanız da arkadaşlar hedeyin geçin yani, çok net söyleyeceğim. Hedeyin geçin, hiç uğraşmayın. Ne buradaki yaşamınızı etkileyin ne de bir Endonez'le uğraşın arkadaşlar. Ehliyet sorusu geliyor. Bunu motor videolarında da açıklamıştım. Motorlarla ilgili tanıttığım videoda arkadaşlar. Şöyle, burada yaşamayacaksanız arkadaşlar kimse size ehliyet sormaz. Burada yaşarsanız da bir problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Şöyle yapabilirsiniz. Türkiye'den motor ehliyeti alabilirsiniz ama buraya tatile gelirseniz ne kiralarken ne de başka bir yerde kimse size ehliyet sormaz. Pasaportunuzun resmini alıyorlar. Polisler sizi çeviriyor mu çevirmiyor mu? Hemen buna da cevap vereyim arkadaşlar. Polisler sizi kasksız gezmediğiniz sürece ve kırmızı ışıkta gezmediğiniz sürece kesinlikle çevirmez. Bir de çıplak görünce çeviriyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani bu üçünü sağlarsanız hiçbir polis size hiçbir şey yapmaz arkadaşlar. Bali'de iş bulup çalışılır mı? Kaçak kalınabilir veya çalışabilir mi? Önermediğim şeyler arkadaşlar. Hiç cevap vermeyeyim ama önermediğim <laughs> şeyler değil. Evet, gelelim.
Diyor ki doğruları anlatan adamı eleştiriyor. Bu da komisyoncu çıktı. Adamla oynadı oturuyorsa ne olmuş vesaire. Şimdi bu yazı dizisine ben cevap verdim. Burada bayağı yorumlaştık arkadaşlar. Bunu isterseniz siz de okursunuz. Kunter'e göre Bali'de yaşanır mı videosu. Arkadaşlar ben bunların hepsine cevap verdim. Ben bunların hepsine argüman sundum ve insanlarla yaptığım röportajları da ondan sonra paylaştım. Bali'de yaşayan Türkler amacı bu zaten. Burada iş yapan ya da burada yaşayan insanların tecrübesi. Hep söylüyorum. Yani özellikle gençlere söylüyorum. Kendi yaş grubuma ve benden küçüklere. Ya bir emeklinin lafıyla hareket etmeyin arkadaşlar. Ne olursa olsun. Ya bu Bali olur, başka bir yer olur. Burada demişler hani ispatla o zaman vesaire. Ben hepsini dediğim gibi videolarda ya da Bali'de yaşayan Türklerde özellikle bu videodan sonra Mehmet abiyle yaptığım videoyu izlemenizi öneririm. Yani her şeyi açık açık ve burada gerçekten ciddi, maddi olarak ciddi anlamda yatırımları olan bir abi. O yüzden onları da oradan takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bayağı yorumlaşmışız orada arkadaşlarla. Peki öyleyse bilgi verelim. Emeklilerin dediği eksik yanlış bilgilerin doğrusu nedir? Anlatır mısınız? Böylece bizler de bilgi edinmiş oluruz. Ben de dediğim gibi şey yaptım. Bir de yanlış hatırlamıyorsam buradaydı arkadaşlar. Demişti ki ya son kurşunumuz var. Onu da hani Bali'ye atacağız vesaire. Son kurşununuzu Bali'ye atmayın. Çok net. Benim tavsiyem son kurşununuz varsa Bali'ye atmayın arkadaşlar. Çünkü burası evet turistin çok geldiği ama rekabetin de çok olduğu bir ada. Bilginiz olsun. Yani bu benim size tavsiyem, nasıl isterseniz ama mesela diyor ki Bali'de mutlu sanıyordum. Gayet de mutluyum ben. Anlamak güç bazı videoları, bazı yorumları. O yüzden diyecek de bir şey yok arkadaşlar. Şimdi tabii küfür, anamıza avradımıza çok küfür de yiyoruz. O yorumları siliyorum. Hani yüreği yeten varsa da yüzümüze etsin o küfürleri diyelim. Ne diyelim şimdi biz de Bali'de yaşıyoruz da bu size bizim anamıza avradımıza küfür etme yetkisini vermez arkadaşlar. Motor taksiler var mı? Olmaz mı? Gojek ve Grab. Devam. Yabancı iş yeri sahibinin 10 yerel insanı işe alma şartı, öyle bir şey yok arkadaşlar. 50 kere söyledik. Şimdi herhalde YouTube yorumları bu kadar yeterdir diye düşünüyorum. Biraz da Instagram DM'lerine gelelim. Motorla ilgili bir soru vardı. Onu az önce cevapladım zaten. Evcil hayvan konusu son dönemde çok soruluyor. Ona video yapacağım. Onu burada arkadaşlar cevabını vermeyeceğim. Bilginiz olsun. Hemen birkaç güne o videoyu da yüklemiş olurum. Bu arada Endonez vatandaşıyla evlenen Türkler bence hiç şirket mirket kurmasın arkadaşlar. Direkt immigration'a gidip buradan kitaslarını, evlilik kitaslarını sonra da kitaplarını alsınlar. Hani buraya yerleşmek için Endonez biriyle evlenmiş birinin şirket açmasına gerek yok. İleride iş yapmak istiyorsa zaten şirket açabilir arkadaşlar. O yüzden bir problem yaşamaz. Hani onunla ilgili de bir soru vardı. O yüzden böyle bir cevap verdim.
2000-3000 dolarla gelirim var, yaşayabilir miyim? Bekarsan hocam 10 numara yaşarsın, bilgin olsun. Çok güzel yaşarsın yani. Hiç de problem yaşamazsın burada. Şimdi arkadaşlar bir arkadaş beni çok yormuştu. Hani her sorusuna cevap verdim ama anlaşamadığımız bir konu var. Sadece ben soruyu okuyacağım. Hocam bu bazı insanlar inince havalimanından yazıyla bekleyenler oluyor. O ne? İnan bilmiyorum. Şimdi kitas almanın yolları sadece şirket kurmak mı? Ben daha önce sadece şirket kurmak demiştim ama evlilik de var tabii. Hani ben onu tercih eder misiniz bilmediğim için söylememiştim. Onun da cevabını vereyim arkadaşlar. Evlilik de var tabii ki de. Şimdi tabii bu kitas ücretleri vesaire soruluyor. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi bir şirket kurmanın maliyeti var. Kitasın maliyeti var. Bir de ikinci ortağın maliyeti var. O yüzden yani siz şirket kurmak istiyorsanız ya da kitas almak istiyorsanız kaç kişiye kitas almak istediğinizi söylerseniz daha net bilgiler veririz sizlere. Çocuklu ailelere uygun mu? Arkadaşlar daha önce de söylemişimdir ama çocuklu aileler için Bali masraflı bir yer. Maddi, ekonomi olarak güçlü değilseniz ve Bali'de o güce sahip olacağınızı düşünmüyorsanız ben çocuklu ailelere Bali'yi önermiyorum. Çünkü dediğim gibi pahalı bir yer, ekonomik olarak güç isteyen bir yer çocuklu aileler için. Bekar ya da kız arkadaşıyla, eşiyle çocuk yoksa bir türlü yaşar. Ama çocuklu aileler için kolay değil ya da küçük çocukken buraya yerleşip bir para biriktirip ondan sonra onu okutma yoluna gitmenizi öneririm arkadaşlar. Şimdi bir soru gelmişti. Biz aracısız kitas alabilir miyiz? Alabilirsiniz. Hiçbir problem yok bu konuda. Sadece iyi araştırın lütfen. Endonez bir aracı ya da Endonezsiz bir aracısız da alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz yorucu ve zor olur ama alabilirsiniz. Bu konuda hiçbir problem yok. Sen Bali'de mutlu musun diyorlar. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Ben kendi adıma Bali'de mutluyum arkadaşlar. Buraya gelen genel Türkler de mutlu. Burada yapamayan Türk var mı? Var. Ama genel gelenler mutlu. Bali'ye kaç gün gelelim? 3-5 gün. Türkiye'den geliyorsanız kesinlikle 3-5 gün için gelmeyin. 10 günden aşağı gelmeyin arkadaşlar. Bu tatil için ya da bakmak için hiç fark etmez. Bali'ye 10 günden aşağı gelmeyin. Zaten bir gün yol sürüyor. Aktarmasız uçsanız 13 saat Türk Hava Yolları, aktarmayla gelseniz 16-20 saat arası sürüyor. Jet lag olacaksınız vesaire. Buraya geldiğinizde bir nem çarpacak. Bali beli olabilirsiniz. Bir iki günü de öyle yerseniz. O yüzden en az 10 gün gelmenizi öneririm. Bir arkadaşlar yazmıştı, evli çift. Bunların da şimdi mesajını gördüm arkadaşlar. Hani 10-15 bin dolar birikimimiz var. Çok özür dileyerek onlara da söyledim. Maalesef Bali için yeterli değil. İkisi de üniversite mezunu, çok güzel insanlardı. Başka ülkeleri önerdim. Yani mesleklerini yapıp para biriktirip belki buraya gelebilirler diye. 10-15 bin dolar TL'nin durumundan dolayı ancak bu kadar biriktirebildik demişlerdi. Onlara buradan selam olsun ama maalesef arkadaşlar keşke yetse. Keşke yetse yani.
Golden Vize. Golden Vize ile ilgili sorular var. Golden Vize çıktı çıkacak. Tam detaylarını çıkınca veririm ama freehold. Yani freehold bir yatırım yapacaksınız arkadaşlar. 150-200 bin dolar gibi bir şey. 10 yıllık direkt kitap verecek. Yani ilk açıklanan bu. Tam açıklandığı zaman Golden Vize ile alakalı da size bilgi verebilirim. Evet, bir arkadaş yazmış, Bali'ye geleceğiz. 6 ay kalacağız. İstersek bir yıla uzatacağız ama ucuza villa arıyoruz. Arkadaşlar yapmayın Allah aşkına, ucuza villa mı var? Yani ucuzdan kastınız ne bilmiyorum tabii ama ya villada yaşamak istiyorsanız biraz kesenin ağzını açacaksınız ama bak be villayı boş ver biz guest house'da kalalım derseniz parayı çatır çatır yersiniz arkadaşlar. Bali'de zaten evde durmuyorsunuz ki. O yüzden bence villaya hiç gerek yok. Hele gençseniz hiç durmayın yani. Instagram DM'lerinden devam ediyoruz. WhatsApp'ın değişti diyen var. Doğru. Endonezya geçtim arkadaşlar. Yani Türk WhatsApp'ını da bıraktım. Zaten Türk hattımda bir taahhütüm vardı. O da bittikten sonra herhalde Türkiye ile yavaş yavaş bağımız kalmayacağız böyle böyle giderse. Kalmayacak. Batik Air ile ilgili çok soru gelmişti zamanında. Herhalde artık satmıyorlar arkadaşlar. O dönemin bir mevzusuydu. O yüzden Batik Air konusunu da açtığımızı düşünüyorum. Eğer satıyorlarsa kesinlikle bilet almayın arkadaşlar. Genel sorular bu şekilde. Sizler için soruları cevaplamaya çalıştım. Hani dediğim gibi yani sana nasıl ulaşırız? Instagram'ın bu zorlandığı günlerde bana mail atabilirsiniz arkadaşlar. Yine bir şey olursa lütfen bana yazmaktan çekinmeyin. YouTube'a abone olmaktan, bu videoyu beğenip kanala abone olmaktan da lütfen kendinizi sakınmayın arkadaşlar. Rica ediyorum sizlerden. Diğer videolarda görüşmek üzere.